Lütfen aşağıya doğru devam ediyoruz. Geriye doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu bölümden arkadaşlar.
Ve Gençlik Kolu Başkanları, yöneticileri ve üyeleri, değerli basın mensupları, sevgili konuklar, güzel avcıların güzel insanları.
Gücünü ve azmini önce haktan sonra halktan alan, ulusal birliklerle sözü özü bir, yürekli insan, vefalı dost, Mustafa Sarıgül geliyor.
Sevgiyle çıktık biz bu yollara. Sevgiyle çıktık biz bu yollara. Hizmet aşkı ile sizlere geldik. Hizmet aşkı ile sizlere geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Dertlilere derman olmaya geldik. Dertlilere derman olmaya geldik. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Bereketli sofraları kurmaya geldik. Bereketli sofraları kurmaya geldik.
Güneşin içimizi ısıttığı, ağaçların yeniden canlandığı, ülkemizde bu meydanı bütün yüreğinizle, bütün enerjinizle sabahın erken saatlerinden itibaren onurlandırdınız ve şereflendirdiniz. Bu güzel ilkbaharın ilk günlerinde camlarından, balkonlarından sesimizin ulaştığı her noktada bizi dinlemekte olan bütün yurttaşlarımı hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Allah'ımın bana verdiği güçle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili arkadaşlarım, bakın Türkiye'de her sabah Türkiye başka bir gündemle uyanıyor. İktidar Partisi gece oturuyor, gündemi yazıyor. Muhalefet partileri ne yapıyor? İktidar Partisi'nin salı günü saat 11'de grupta yaptığı konuşmaya bakıyor. Saat 2'de de onlara cevap veriyor. Türkiye'de iktidarın gündemiyle muhalefetin gündemi başka ama sokağın gündemi başka. Ben Türkiye'mizin her tarafını dolaşıyorum. Yurttaşlarıma soruyorum, esnaflarımıza soruyorum, kardeşlerimize soruyorum. İş bulabiliyor musunuz? Çevrenizde işsizlerin sayısı her geçen gün çoğalmıyor mu? Peki yurttaşlarıma soruyorum. Çocuklar nasıl diyorum? Diyorlar ki üniversite imtihanlarının parasını ödeyemediğim için kurslara gönderemiyorum. Peki diyorum, çocuklara iş bulabiliyor musunuz? Bulamadık diyorlar. Başka bir şey sordum geçen gün. Dedim ki hacı amca, damat nasıl, damat ne yapıyor? Ne dedi biliyor musunuz? Damadım tekelde çalışıyordu, tekelde işten çıkardılar dedi. Türkiye'nin durumu bu. Bize soruyorlar, bize soruyorlar neyi değiştireceksiniz diye. Sevgili kardeşlerim, biz öncelikle Türkiye'nin, Allah'ım izin verirse Türkiye'nin gündemini değiştireceğiz. Türkiye Değişim Hareketi'nin gündemi nedir biliyor musunuz? Öncelikle işsizliktir. Öncelikle yurttaşlarımıza iş bulacağız. Öncelikle çocuklarımızın eğitimini sağlayacağız. Öncelikle sağlığa büyük önem vereceğiz.